yüzde on yukarıda yüzde kırk. yüzde on işte iki yetmiş görünüyor. iki yetmiş beş. Biz yazmışız zaten. iki altmış falan yazmışız. yüzde kırk da yukarısı var. dört otuz görünüyor. Kırması halinde daha fazla da olabilir. Şurada trendi devam ediyor. Ee, ben e, bunun üstüne fazla durmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü analiz devam ediyor bu hissenin. Aşağının önlemini alırsın. Aldıysan da yani sabırla beklemek gerekiyor. Başka bir şey yok yani. dört liraları görmüş ama onu da söyleyeyim. Bir ara görmüş. Çok güzel yükselmiş. Orada satacakmışsın. Daha sonra aşağıda yerine koyabilir misin? Yalnız şöyle bir durum var. O üç yirmi, üç yirmi beşler önemli arkadaşlar. Ee, oraları kırması lazım. Kırması halinde o zaman üst banda gider ve daha fazla yükselişini yapar görünüyor. Kıramazsa her zaman destekleri görmek isteyebilir. O görebileceği kötü destekleri de onlardan bahsedeyim ben size isterseniz. Yukarıdan ziyade. Ne dedik? yüzde on, iki yetmiş, yani yüzde on, yüzde on iki, iki yetmiş ve iki kırk beş, iki elli. Yani aşağının önlemini alırsın. Daha sonra yukarıda bekleyebilirsin arkadaşlar. iki seksen, iki altmış demişiz de. Şimdi iki yetmiş, iki elli görünüyor. Onar basamak düşük diyelim. O kadar yani. Başka bir şey yok. iki elli, iki kırk beş. Daha sonra yukarıda o şartlarda e, beklenebilir. Şu üç yirmi de üç yirmi beş olmuş herhalde. üç yirmi beş hatta üç otuz mu olmuş? Evet, üç otuz. üç otuz. Onar basamak değişmiş. üç otuzu kırması halinde üst banda gidebilir ve daha sonraki hedefi dört seksene kadar varmış arkadaşlar. dört otuzu gördüm ben. Ee, ama dört seksen demişiz daha önceki çalışmada. dört ve yani daha bile fazla olabilir. Şimdi bir ay önce baktık ya, bir önceki destek dirençler farklı olabilir. Şimdi dört otuz ara direnç. dört otuz yazalım, daha fazla da olabilir. dört otuz ve dört seksen yazayım ben buraya. dört otuz, dört seksen kalsın. Daha üstü de olabilir. Orada bakarız. Evet. Son durum bu arkadaşlar. Karsan'ın durumu bu. Performansı ne görünüyor? Performansta e, nötr görünüyor. Yani endeksi iyi olduğu sürece sorun çıkartmaz gibi. E, direnci de kıramıyor fakat. Evet. E, bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar saat on biri geçti. E, yarın devam etsek nasıl olur?
E plus. Yoruldum, yorulmasam devam edeceğim de bakabildiğim kadar baktım arkadaşlar. Biraz da rahatsızlığım var. Yarın devam edebiliriz isterseniz. Son bir hisseye daha bakayım isterseniz. Son bir hisseye daha bakayım. Ayhan ne demiş? Adamlar yazıyor bir aydır bakılmayan hisseye bakılmıyor demiş. Ya Karsan'a baktık ya Ayhan. Ne demiş? Ee, özel üyelerinize mi öncelik veriyorsunuz demiş Ayhan. Ee, aslında tam tersi Ayhan. Ee, niyetin ne bilmiyorum ama öyle bir şey yok yani. Art niyetle yazmıyorsundur. İnşallah bilgi almak için yazıyorsundur. E plus. Bir ay oldu mu arkadaşlar? Bir ayı geçti mi? Tamam, E plus'a da bakalım. E plus'a ne zaman bakmışız? Oo, buna iki ay da olmuş herhalde. Epey olmuş buna bakalım. Çok olmuş, çok. Ee, üzerine e, bin beş yüz tane hisse bakmışız. E plus'a da bir bakalım. O da çıksın aradan o zaman. <coughs> Pardon. Şimdi arkadaşlar E plus'a demişiz ki aşağıda on üçü var, yukarıda yirmi birlere kadar gidebileceği kapasitesi var demişiz. Şimdi e, madem öyleyse bir bakalım bizim söyledikten sonra ne olmuş bu hisseye. Buyur, yirmi iki olmuş. E, iki aya da yakın olmuş arkadaşlar benim anladığım kadarıyla. Belki daha fazla, bilemiyorum. E, hisse e, normalde endeks de yükseldi tabii. O zamandan bu zamana bayağı oldu endeks e, yükseldi. E, şu anda da hedef olmuş. Bence nokta atışı ama hala mevcut endekse göre direncinde bir yükseliş gördüm. Hala da yükseliş yapabileceği yeri var. Öyle görünüyor. Yani direncinde bir değişiklik olmuş. İki ayda bırakın o kadar da olsun. E, ama söylemiş olduğumuz gibi olmuş arkadaşlar. E, bir bakalım hemen şöyle. E plus'ın arkadaşlar şu anda performansı da iyi. Benim görüntülediğim kadarıyla E plus'ın e, evet direncinde de yükseliş var. Herhalde o biraz daha fazla yapacak gibi. Ne yapabilir ona bakalım. Şurada bir direnci var. Oraya kadar yapar. Kırarsa birazcık daha yapabilir. Yani kapasite var. Şu anda e, endeks de yükseldiği için destek seviyeleri de buralar. Güçlü destekleri. Şurada da görebileceği trendi var gibi gördüm ben.
Şurada bir desteği daha var. Orayı da bir bakayım. Ha, buradan desteğini almış, yükselişini yapmış. Şurada da güzel direnci var. Yani arkadaşlar hissenin yükselişi var. Burayı kırmış. Kırmış burayı. Kırmış burayı. Bu banda girdiyse şayet, bu banda girdiyse evet şu hareketi yapabilmesi mümkün. Gözler de görmüyor. Yoruldum artık. Şunu bir de yukarı kaldıralım. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi ben ne gördüm onu söyleyeyim size. E-Plus'ın arkadaşlar performansı iyi. Şurada sadece bir direnci var. Düzelteyim şurayı da. Buradaki direncini kırmış. Şurada var bir direnci. Onu yukarı çıkartayım. Evet, buraya dikkat edelim. Burayı kırarsa üste gidebileceği yeri var. Yani potansiyel var. Sıkıntı yok. Ama şimdi bizim söylemiş olduğumuz yerlere de yanaşmış. Şu yüzde on çok önemli. yüzde onu var. üç yirmi diyor dolar bazında. Kırarsa arkadaşlar hani orada düzeltme yapabilir. yüzde elliye kadar da yükseliş yapabilir diyor. yüzde on ve yüzde elli. Yani orada iki tane kritik nokta var. yüzde onda düzeltme yapıp yapmayacağını takip etmek lazım. yirmi beş ve e, burada zaten söylüyor. Ne diyor? yirmi beş ve otuzlar, otuz ikiler görünüyor. E, E-Plus'a şöyle yapalım. E, yirmi beş ve otuz otuz iki bandı. O civarlar bir şey görünüyor. Ama şuradaki yirmi beşlere dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. yirmi beşler direnç seviyesi. Orada düzeltme yapabilir. Ha, düzeltme yaparsa ne olur? İyisini kötüsünü yazalım. Onları da yazalım. Ama hissenin hedefi var. Yani zaten bizim söylemiş olduğumuz yere de gitmiş. Ee, evet. Düzeltme yaparsa ne yapar ona bir bakalım. Endeksin iyi olduğu düzeltmesi bir de kötü olduğu düzeltmesi var. İki tane destek yeri var arkadaşlar. Birisi yüzde yirmi, en kötümser düzeltme seviyesi de yüzde kırk. Yani e, dikkatli olmak lazım. Yani stop loss'la beklemekte fayda var. Çünkü hisse biz baktığımız zaman daha ucuzdu. Yükselişi var dedik. Yükselmiş. yüzde yirmi, on sekizler ve on üçler mi? on sekizler ve on üç elliler güzel destek seviyeleri. Evet. Yazalım onda on sekiz ve on üç elli. on sekiz, on üç elli çok güçlü destekleri. Oralardan zaten hareket etmiş. Ee, evet. Ama yukarısı görünüyor şu anda. O yirmi beşlere dikkat ediyoruz arkadaşlar. yirmi beşleri kıramazsa düzeltme yapabilir. Oraya dikkat edelim. Ee, kırması halinde de otuz ve otuz iki bandına kadar yükseliş yapabilme kapasitesi var. Trendi bu. Yani bu hissenin trendi ne biliyor musunuz arkadaşlar? on üç ellilerle otuz ikiler arası olmuş.
Endeks iyi olursa düzeltme boyutu az olur da bir de endekste problem olursa o yüzden ben kötü seviyeyi de verdim size. Ee, yani endeks iyi olursa on sekizler güzel destek. Kötü endekste ya da hissede manipüle vesaire gibi durumlar olursa yüzde kırkı çok güzel destek. Evet, onu da değerlendirmek lazım. Yani teminat ayrılması konusunda çok güzel. Desteğini de şuradan alıyor arkadaşlar. Şuradaki desteklerden, dirençlerden alıyor. O yüzden başka da problem yok. Nokta atışı mı nokta atışı. Peki arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, yani arkadaşlarımız artık bakıyoruz bütün hisselere. Bakamıyoruz diye artık şey konuşmaya başladılar. Ayıp ediyorsun bilmem ne. Ee, arkadaşlar rahatsızım ve hisselerinize bakıyorum yani. Ee, ama yetiştiremiyoruz takdir ederseniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın aynı saatte inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Teşekkür ederim.